Bugün Scanning iki alan tarama cihazının tanıtım ve kullanım videosunu çekeceğiz arazide. Şöyle test yapacağımız yirmi iki ayar bileziğimiz ve Cumhuriyet altınımız var. Normalde frekans değerleri eski metallere göre ayarlı. Yine de yakından altın metaline nasıl tepki veriyor ona bakacağız. Boşluk içinse burada bir eski kullanılmayan su deposu var. Buranın boru hattı geçiyor buradan. Şu şekilde. Şöyle. Burada boru hattı var arkadaşlar. Boru hattının boşluğuna bakacağız. Evet. Scanning iki alan tarama cihazımızı açıyoruz. Şu an altın modunda, frekansında. Ben onu altı nokta otuz boşluk frekansını aldım. Burada yazıyor. Gold beş nokta otuz altın, K V altı nokta otuz boşluk modu frekansı. Antenlerimiz sökülüp takılabiliyor. Şimdi arkadaşlar çoğu alan tarama cihazlarında frekans çıkışları yoktur. Burada osiloskop cihazımız var. Onu açalım. altı nokta otuz. Şöyle ekranımız görünüyor mu? Şöyle baktığınızda evet. Frekans çıkışını görebilirsiniz. Hatta şu şekilde şöyle aşağıda sağ köşede frekans değeri de yazar beyaz renkte. Evet. Bu şekilde frekans çıkışı vardır. beş nokta otuz alalım. Altın frekansı gördüğünüz gibi aşağıda yine sağ köşede görünüyor değil mi beyaz yazıyla? Çekiyoruz. Tekrar frekans çıkışlarımız vardır cihazda. Şimdi bunlar plastik olduğu için onları da söküyoruz. Onları değdirmemiz gerekiyor. Bakın. Bu antenlerden de bu şekilde frekans çıkışları vardır. üç antenimizin üçünde de frekans çıkışı vardır. Cihazımızı kapatalım. Ölçü cihazımızı. Şimdi arkadaşlar öncelikle boşlukta denemek istiyorum. altı nokta otuz. Buradan tutuyorum bu şekilde. Bu şekilde görülüyor değil mi depo, deponun olduğu yer? Evet.
Sol tarafa yönleniyor boşluğa. Sol tarafa yönleniyor. Sol, sağ tarafa yönleniyor. Şimdi arkadaşlar buradan boru hattı geçiyor. O kadar da büyük bir boşluk yok içinde ama yine de cihazımız algılama yapıyor. Yani bir oda gibi, içinde boşluk olan mezar gibi olmasa da bu şekilde. Geçiyorum boru hattını. Boru hattında algılama yaptıktan sonra bu şekilde dönme işlemi gerçekleştiriyor. Bu beton e, deponun şu arası boşluk. Çekim yapıyor. Bakın boşluğa geldiğinde algılama yapıyor. Şimdi altın frekansını alıyoruz. Evet. Burada altınlarımız var, gösterelim. Arkadaşlar normalde cihaz eski gömülerin, eski gömülerin altınların frekansına göre çalışıyor. Çünkü beş ile altı kilohertz arasındadır. Eski gömülerin, yani eski gömülü altının. Burada yeni altınımız, yeni altına tepkisi var mı yok mu cihazın, onu da görelim. Şu an altın frekansında. Burada boşluk var sağ tarafında. Cihaz altına yönleniyor. Altına yönleniyor. Şöyle altını sol tarafına geçiyorum. Altına yönleniyor. Arkadaşlar cihazda motor yoktur. Yani birden yakaladığında dönsün, öyle yok. Bekleyeceksiniz. Cihazın algılamasını bekleyeceksiniz. Frekanslı çalışan cihaz. Evet, altına yönleniyor. Altına doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Ve yeni de olsa hafiften bir algılama yapıp bu işlemi gerçekleştiriyor. Altınları gösterelim. Altınların üzerine şu şekilde üç adet Roma tuğlası koyuyorum. Tekrar tutuyorum. Evet. Altına yönleniyor. Tekrar düzeltiyorum. Altına yönleniyor. Bu şekilde yeni altın olduğu için hafiften yakalıyor ve dönme işlemi gerçekleştiriyor. Hedefi geçiyorum biraz. Cihaz geri dönüyor. Scanning ikinin arazide kullanım şekli bu şekilde. İyi günler.